Herkese merhabalar değerli dostlar. Şimdi biz bir yıldızname üzerinden bir aşk ritüeli, bunlar nasıl yapılır, bunlarla ilgili size açıklama yapacağız. Bunlarla ilgili aslında 3-4 tane yazdık, hazırladık. Bir tanesi Azerbaycan'da var, bir tanesi neresiydi? İstanbul var. Bir tane de ya Çankırı'ydı var. Bunlar hazırladığımız, işte bugün cumartesi, pazartesi yollayacaklarımız. Birkaç tane daha var. Biz onların yıldıznamedeki isimlerini ve sayısal değerlerini hesapladık. Ben bunları göstermek istemiyorum. Özel konular. O sayılarla ilgili bir ritüel yapacağız. Ritüeli size anlatmaya çalışacağım. Buradaki kastımız şudur arkadaşlar. Siz de yapın diye söylemiyorum. Çünkü bunu yapmak için biraz Arapça, biraz İbranice, birazcık ritüel, birazcık tılsım, bazı sembollerin ne anlama geldiğiyle ilgili bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Aynen. Yani buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kanalımız Fatih ile Tarot, YouTube kanalımız. Size nasıl yapıldığını anlatmayayım. Ne yaptığımı göstereyim. Öyle dersek daha mantıklı olur. Hadi başlayalım. Bu arada ben birazcık sizi bunları yaparken de konuşalım. Acelemiz yok. Umarım canınız sıkılmaz. Size bu anlatayım biraz bunları yaparken. Buradaki kastımız arkadaşlar ritüel. Ritüel bir hani şey gibi, totemin birazcık daha ağır bir versiyonu diyebileceğim bir olaydır efendim. Burada bir kişinin üzerinde etkileşim sağlamaktır. Fatih Bey oluyor mu? Olan da var, olmayan da var. Olan için çok iyi bir insan oluyorsunuz. Olmayan bir insan için de kötü bir insan oluyorsunuz. Maalesef hayatta her zaman her şey böyle oluyor. Aşık olursunuz, seversiniz. Ondan sonra büyük bir kavga, büyük bir sorun çıkar. Çok sevdiğiniz kişi nefret ettiğiniz kişi olur. Bu yüzden bu konulara birazcık daha dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada yaptığımız bir kişi. Evet. Hayır, ben de bunu yapabilir miyim? Yapmanız için bilgi lazım arkadaşlar. Kopyala yapıştır mantığıyla olmaz. Bu kanalımızın ismini sürekli tekrar etmemdeki sebebi de siz de biliyorsunuz. Başka arkadaşlar bizim sesimizi kullanıyor. O yüzden kendi ismimi ısrarla ve tekrar tekrar söylemek zorunda hissediyorum. Evet. <clears throat> Biz devam edelim yapacağımız şey. Bunun dışında ben size ne söyleyeceğim onu birazcık. Yani ben bunu önceden kafadan kurgulamıyorum. Biliyorsunuz benim videolarım hep böyle doğaldır. Zaten yıldızname ile ilgili videom var. Orada bir matematik hatası yaptık. Bütün konu bahis bizim o matematik hatasını yaptığımız olaya takıldı. Ya bu kadar da kolay mantıklı düşünmemek lazım. Birazcık ya adam ne anlatıyor ona bak derdindeyiz.
Instagram adresimiz de biliyorsunuz aynı. Twitter kullanıyoruz ama çok da aktif değiliz orada. Sadece ben izliyorum. TikTok'ta devam etmeye başladık tekrar. Facebook zaten kullananlar biliyor. Evet. Evet. Şimdi burada dediğim gibi bazı ritüellerde etkileşim çok güçlü oluyor. Bazılarında zayıf oluyor, bazılarında olmuyor. Burada biraz karakter, kişilik veya buna benzer durumlara göre de değişkenlik gösteriyor. Bir de biz bu işi 20 yıldır yapıyoruz artık. Yapa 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 tecrübe. Yani benim 5 yıl önce yaptığım ritüeller şu anki ritüel bir mi? Kesinlikle değil. Arada kesinlikle bir fark var arkadaşlar. Onu demeye getiriyorum. Önce bizim bir sayısal değer oluşturduk. Biz burada 3, 5 ve 7'nin katları üzerinden yapıyoruz. Bakalım hadi. 5 üzerinden gidelim. Bir de 7'yi de buraya koyalım. 3, 6, 7. Bir de sonsuzluğa koyalım bunu. Evet. 3, 5, 7 üzerinden gidelim. Evet. Olanlar için dedim ya çok iyi oluyorsun. Olmayan için de çok kötü oluyorsun. O zaman ne oluyor arkadaşlar? İşte bu işler maalesef insanların bakış açısı. Peki niye olmuyor? Niye olanınki bir günde olan da var, 15 günde olan da var, bir ayda da var. Bazısı da hiç olmuyor. Ya şimdi adamda karakter sorunu var, kadında karakter sorunu var. Nasıl karakter? Ya ben art niyetliyim. Ben kötü niyetliyim. Bundan dolayı olmuyor. Gibi. Temiz duygular var mı işin içinde? Biz onlara bakarız. Onların, peki biz ne yapıyoruz? Karşımızdaki kişiyi dinliyoruz. Karşımızdaki kişinin anlattığına göre hareket ediyoruz. Tamam. Abi beni seviyordu, iyiydi, süperdi, şöyle oldu, böyle oldu. Ne yapacağız?
Şimdi o bana öyle söylediyse öyledir. Ama öyle değildi belki. Belki kendi kafasında beyaz bir hayal kurmuştu. Ya da bir insanın bir gülümsemesi ona çok şey ifade etmişti. Belki böyle bir şeydi. Demek istediğim bu. Evet. Böyle de biraz bilgiler gerekiyor. Yani burayı niye böyle yaptın? Hani o tarz yaklaşımlar var. Ben onlara izah etmeye çalışıyorum. Yani ben size bunları nasıl yaptığımla ilgili içimizden hem sohbet ederek hem de bir şekilde anlatarak. Tabii bunun öncesinde kişinin matematiğini, hesabını, kitabını yapmak da var. Hani yıldıznameye bu şekilde bakıyorum falan tarzı videolarım var ya. Hani 18 çıkmıştı, 30, 46 falan. İşte oradaki sayısal değerleri de belirleyeceğiz. Şimdi bununla ilgili en sonunda da size farklı bir şey daha söyleyeceğim değerli dostlar. Yani farklı bir şey dediğim nedir biliyor musunuz? Yani bu en son bunu aldık, ne yapacağız? O sorumuz var ya. Onunla ilgili ben size 2-3 tane farklı bir konu başlığı söyleyeceğim. Önce şu olayı bir bitirelim beraber. Şöyle gösterelim kağıdı da.
Bu bir ay veya güneş mantığıyla hareket ettiğimiz bir olay. <clears throat> Dişi ya da erkek. Dikkat ederseniz hep sağdan sola başlıyorum. Ama bu soldan, bu normal. Birazcık daha farklı bir bölge. Onu da söylemek istiyorum. Arapça biliyorsunuz sağdan sola yazılan bir dildir. Biz burada tam zıt yönde başladığımız farklı bir olay bu. İşin içindeki mantık biraz daha ayrı bir olaya dönüyor çünkü bunda. 44 ve 55 sayısal değerleri vardı. 2021 yılındayız. 11. aydayız. Saat 21. 21 evet. 9'a denk getiriyoruz. Aslında olay bu. Bunu yaparken de biraz ağırlık üstüme fazla çöküyor. <clears throat> O yüzden ses tonum veya kendim biraz daha baştaki gibi çok pozitif olmuyorum.
Aslında bundan önce, bunun öncesi daha çok benim üzerimde etki yaratıyor. Mesela şu yaptığımın olma ihtimali çok yüksek gözüküyor. Çünkü beni fazla etkiledi. Eğer ses tonunda dikkat ederseniz belli bir tonlama değişiyorsa bu bir enerji yaratmasından kaynaklı oluyor. Demek istediğim aslında bu. Yani bunun ağırlığı fazla geldi bana. Fazla gelmesi de etkinin güçlü olacağı anlamına da gelir. 2021'den sonsuzluğa kalıcı olmalı diye bir temennide bulunduk. Buraya tabii memnu koymamız lazım. Memnuyu buraya Mecnun olarak yazmışız. Memnu yasak anlamına da gelir. Aynen öyle. Burada sanki bu olay 3-5 güne kadar çözülecek gibi gözüküyor. İnşallah da güzel olur. Mesela şöyle bir şey hazırladık değil mi arkadaşlar şimdi? Gördüğünüz gibi şöyle bir şey hazırladık. Şimdi bunun normalde bir de katlama muhabbeti var. Ben her zaman söylüyorum şöyle bir. Sonra şöyle iki. Şöyle üç. Sonra eski haline getireceğim de ben size göstereyim. Şöyle dört. Yani ben birazcık acele ettim yani siz video izliyorsunuz diye de. Siz ne demek istediğimi anladınız. Bir uçak yapar gibi gidiyor. Ondan sonra şöyle devam ediyoruz. Sonra şöyle. Böyle bir şey oldu mu? Oldu. Biz bunu aldık. Ben bunu normalde nasıl yapıyorum biliyorsunuz değil mi? Aynen. Yani normalde bu üçgen halinde olduğunu düşünün. Bunu tabii ben böyle yapmıyorum. Bunu alıyorum.
Şöyle mektup zarfının içine koydum. Genelde PTT ile gönderiyorum. Sonra şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kendi bilgilerim var. Hazırladık. Arkadaşın bilgilerini yazıp gönderiyoruz. Eline ulaşıyor. O üçgen haline getiriyor. Üçgen haline getirdikten sonra bizim durumdaki olayımız şu. Bir hafta 10 gün bekletiyoruz bunu muska şeklinde çantasında veya cüzdanında. Durumun akıbetine göre. Hani bir suyun içine koyup suyu alıp evinin etrafında bir yere dökmek. Bu bir şey. İkincisi yakıp küllerini dökmek. Bunlar da yaptığımız ritüellerin ekstra olayları. Ya adam Kayseri'de, ben İstanbul'dayım. Örnek veriyorum size. O zaman bu strateji aslında olur ama ne yaparız? Benim kapımın önüne dökerim. Bana gelmesi lazım mantığından bahsedebiliriz. Hani buna göre çözüm yolları çok fazla olan bir olay. Hani bunların her türlüsü oluyor. Bu sadece bir örnekti. Buna benzer yüzlerce örneği var. Bunlarla ilgili zaten videolar çekmeye devam edeceğiz. Bu şekilde oluyor değerli dostlar. Bunun hani hesabı kitabı nerede derseniz biz bunları yaptık. Özel bilgileri girmeyelim. Kişinin isimleri. Ali ve Ayşe diye örneklerimiz vardı zaten. Bu da hani aslında hakikaten hazırlayacaktım. Dedim hazırlamışken bunu da video haline getireyim dedim. Olayımız bu. İyi bakın dostlar kendinize. Görüşmek üzere.